Sağ ol kızım, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Saat de epey geç oldu be kızım.
Birazdan gelir baba. Geç kalma dedim ben ona zaten.
Arkadaş uzakta mı oturuyor?
Yok çok değil. Aradım demin, çıkmış zaten.
Ama demin dediğim bir saat oldu kızım.
Tamam, ararım bir daha. Ararım şimdi. Ha Yağmur, Zeynep aradı mı seni?
Yo, gelmedi mi daha?
Gelmedi. Bir saat önce konuştuğumuzda çıktı demiştin bana. Bir yere falan uğrayacağım dedi mi?
Demedi vallahi Demet teyze.
Bak kızım, bir şey biliyorsan söyle, saklama.
Yani bilmiyorum ki. Belki şeyden dolayı geç kalmıştır. Trafiğe takılmıştır, ondan geç kalmıştır.
Allah Allah, ne trafiği olacak bu saatte?
Bilmem ki yani kaza olmuş olabilir.
Yağmur. Kızım bak, sakın bana bilmiyorum falan deme. Nereye gitti söyle.
Kerem'e uğrayacağım dedi. Ama bir 5 dakika uğrayacağım dedi, o kadar.
Tamam, tamam, tamam. Eh be kızım ya, eh be.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ne oldu kızım? Var mı bir haber?
O çıkmış işte ama çok trafik varmış. Dolmuş beklemiş, dolmuş gelmeyince geri gitmiş tekrar. Ben şimdi gidip alacağım onu.
Ben de geleyim.
Yok yok, sen gelme, sen otur çayını falan iç, ben hallederim.
Bırakın beni ya! Bırakın!
Lan senin var ya! Ne yapacağım, vuracağım mı? Ne? Sık sık sık! Ne lan burada? Çık dışarıya. Sen de sakin ol. Otur yere.
Oturacağım. Ama kızı bırakıyorsun.
Yok ya, var mı başka bir yerde? Otur! Sıkıca bağlayın bunları. Kıpırdamasınlar yerlerinden. Kalk.
İşlem tamam. Bir de eşantiyon çıktı yanında.
Eşantiyon ne lan?
Kızın biri. Birden çıktı ortaya. Kapaklayıp almak zorunda kaldık. Zeynep'miş adı.
Zeynep mi? Lan oğlum siz düzgün iş yapam... Neyse çok dikkat edin. İkisine de bir şey olmasın. Özellikle de kıza.
Tamam.
Kızı bıraksanıza. Derdiniz benimle değil mi?
Kızı bırakalım, bırakalım da gitsin ötsün polise, değil mi?
Gideceğim tabii.
Zeynep kapa çeneni.
Ya siz manyak mısınız ya? Dağ başım burası.
Manyağız, manyağız ablacığım. Sesini kes, otur oturduğun yerde.
Derdiniz nedir ha? Para mı? Bak söyleyin, paraysa hallederiz.
Para olsaydı kolaydı. Bizim derdimiz başka. Bizim derdimiz Ahmet Sayer.
Hoş geldiniz.
Zeynep burada mı?
Hayır efendim, yoklar.
Buyurun Demet Hanım.
Kızımı arıyorum.
Peki ben nasıl yardımcı olabilirim size?
Nerede olduklarını söyleyebilirsiniz. İkisini de arıyorum, telefonları kapalı ve Zeynep saatlerdir ortada yok.
Siz de her zamanki gibi buraya geldiniz.
Aynen öyle oldu.
Vallahi benim de haberim yok. Herhalde birliktedirler.
Bir sorun mu var?
Hayır, Demet Hanım Zeynep'e ulaşamamış da burada olabileceğini düşünmüş.
Düşünmedim, yani biliyorum. Çünkü yağmurdan çıkarken Kerem'le buluşacağım demiş.
Eve gelmediler hiç.
Neredeler o zaman peki? İkisinin de telefonu kapalı.
Onu artık kızınıza soracaksınız Demet Hanım. Efendim?
Oğlunla arkadaşı elimizde. Bu kadar kolay kurtulamayacaksın Ahmet Sayer.
Sen kimsin?
Hayatını mahvettiğin insanlardan biriyim. Yarına kadar vaktin var. Ya çıkar adam gibi açıklarsın her şeyi ya da oğlunu bir daha göremezsin. Yalan söylediğimi düşünüyorsan biraz bekle.
Kim arıyor Ahmet? Kim arıyor söyler misin?
Bana bak. Sen çok manyak bir tipe benziyorsun. Bir numara çekmeye kalkma. Yakarım canınızı.
Allah sen daha benim manyaklığımı görmedin. O yüzden adam gibi söylüyorum. Kızı bırakın. Tamam mı? Bu işle hiçbir alakası yok.
Yoktu. Artık var. O yüzden boş yere kafa açmayı bırak. Oturun oturduğunuz yerde. Anladınız mı? Anladın mı küçük hanım?
Anladık.
Aferin. Aferin.
Ya çıkıp anlatırsınız hemen her şeyi ya da...
Bir şey söylesene Ahmet.
O kadar kolay değil Sevim.
Nasıl değil ya? Nasıl değil? Benim çocuğumun hayatı söz konusu. Ya bir şey yaparlarsa ya zarar verirlerse benim kızıma.
Hiçbir şey yapamazlar.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl yapamazlar?
Ya ben bu arayan adama niye güveneyim şimdi?
Ya inanmıyorum ben size. Çocukları kaçırmışlar, ellerini ayaklarını bağlamışlar orada. Siz hala burada. Ben polise gidiyorum ve her şeyi anlatacağım.
Durun Demet Hanım.
Ne yapacağız peki? Burada böyle durup bekleyecek miyiz?
Ben bu saçmalıkları dinleyemeyeceğim. Ben polise gidiyorum.
Siz durun Demet Hanım. Ben arayacağım şimdi.
Polise mi arayacaksın?
Evet. Ama geldiklerinde hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Bana bırakacaksınız. Ben Kerem'i de Zeynep'i de sağ salim getireceğim. Merak etmeyin. Bana güvenin.
Şüphelendiğiniz biri var mı?
Bir isim istiyorsanız veremem. Ama bu işin Sayar Kimya ile mutlaka bir ilişkisi var. Ondan eminim.
Oğlunuzun yanındaki kız?
O benim kızım. Zeynep Yılmaz.
Sizi arayan oldu mu?
Hayır, beni aramadılar. Ahmet Bey aradılar.
Fidye istendi mi?
Para mevzu konuşulmadı hiç. Gel Barış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.